Mermak Cnc Marketi videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ısıl işlem ve eloksal kaplamalı 6, 8 ve 10 kanallara sahip çeşitli ebatlarda sigma profillerden 90'a 180 sigma profilimizi anlatacağım. Mermak Cnc Market'indeki tüm sigma profillerimiz ısıl işlem ve eloksal kaplamalıdır. Bu sayede daha uzun ömürlü ve daha dayanıklı olmaktadır. Lütfen Mermak Cnc Market ürünlerimizi ısıl işlemsiz ve eloksal kaplamasız ürünlerle kıyaslamayınız. Fiyat olarak ise piyasadaki fiyatlara göre daha iddialıyız. Sigma profillerinizi Mermak Cnc Market'inde bulabileceğiniz diğer aksesuar ve bağlantı parçalarıyla da zenginleştirebilirsiniz. Bir örnek vermek gerekirse papuç bağlantı parçalarımızla bağlantısını yaptıktan sonra krom ayaklarla sigma profillerinizi ayaklandırabilir. Dilerseniz daha küçük ayaklar ile sigma profillerinizi ayaklandırabilirsiniz. Başka bir örnek vermek gerekirse dar köşe bağlantı parçalarıyla sigma profillerinizin montajını yapabilir. Dilerseniz uzun köşe bağlantı parçalarıyla aynı şekilde sigma profillerinizin montajını yapabilirsiniz. Bunların fazla dayanıklı olmadığını ya da tam oturmadığını düşünüyorsanız geniş köşe bağlantı parçalarımızla sigma profillerinizi daha dayanıklı bir hale getirebilir. Dilerseniz de düz köşe bağlantı parçalarımızla sigma profillerinizi daha dayanıklı hale getirebilirsiniz. Bunların da estetiği bozduğunu düşünüyorsanız gizli köşe bağlantı parçalarınızla sigma profillerinizin montajını yapabilir. Dilerseniz de kapaklar yardımıyla daha estetik bir görüntü oluşturabilirsiniz. Sigma profillerinizi 2, 3 ve 4 köşeli bağlantı parçalarıyla da zenginleştirebilir. Dilerseniz kafanızda farklı projeler varsa kulplarımızdan, menteşelerimizden, pano parçalarımızdan, tırtıllı somunlarımız, T somunlarımız ve daha birçok ürünü Mermak Cnc Marketi online sitemizi ziyaret ederek, dilerseniz de satış danışmanlarımızdan detaylı bilgi alarak öğrenebilirsiniz. Mermak Cnc Marketi iki şekilde satış imkanı sunmaktadır. Perakende satış ve toptan satış. Perakende satışta online sitemiz üzerinden alışveriş yapabilir, dilediğiniz ölçülerde sigma profillere sahip olabilirsiniz. Dipnot olarak eklemek gerekirse lütfen kesilmesini istediğiniz ürünlerin ebatlarını yazmayı unutmayınız. İkinci olarak toptan satış. Toptan satışta firmamızı ziyaret ederek dilerseniz de satış danışmanlarımızdan detaylı bilgi alabilirsiniz. Mermak Cnc Marketi iyi günler diler.